yirmi üç Temmuz Cumartesi.
Maşallah, maşallah. Maşallah.
yirmi üç Temmuz Cumartesi.
Maşallah. Bir daha oğlum maşallah. Maşallah bir daha.
yirmi üç Temmuz Cumartesi.
Girdi.
yirmi üç Temmuz Cumartesi dumanlı.
Ay maşallah. Kurban olurum takla vuruşlarına.
yirmi üç Temmuz Cumartesi dumanlı. İnşallah geceye kalmaz.
Geceye kalma geceye. Akşam oluyor.
yirmi üç Temmuz Cumartesi. yirmi üç Temmuz Cumartesi.
Sokak lambaları yandı, uçuyor daha.
Akşam ezanı okunuyor, kuşumuz havada.
Duman erkek.
yirmi üç Temmuz Cumartesi. Aferin. Gel.
Şimdi.
Gel.
Maşallah, maşallah, maşallah. Aferin.
Aferin sana.
Aman yok, aman iyi. Ha? Aferin.